Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün M E B kazanım testlerinden cümlenin ögeleriyle ilgili soru çözeceğiz. Haydi başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yüklem doğru gösterilmiştir? A şıkkıyla başlayalım. Görevliler hepimizin kimlik kartlarını kontrol etti. Kontrol etti yüklemdir arkadaşlar ve bu doğrudur çünkü birlikte alınır. Evet, birleşik fiildir. Doğru cevap A olacak ama diğer şıklara da bakalım neden yanlış bunlar. Yağmurdan sonra oluşan kokuya hayran olduğunu söylerdi. Söylerdi yüklem ama şurası yüklem değil arkadaşlar. Neyi söylerdi? Yağmurdan sonra oluşan kokuya hayran olduğunu. Tamamı nedir bunun? Belirtili nesnedir. Yani bu yanlış gösterilmişti. Bilim adamları bu sistem üzerinde yıllardır çalışıyor. Çalışıyor yüklem. Ne zamandır çalışıyor? Yıllardır. Burası zarf tamlayıcısı olacaktı. Yanlış gösterilmiş. Üretkenliğin temelinde hayal yoksa başarısızlık kesindir. Yüklem nedir burada? Kesindir. Bakın kesindir yüklem. Kesin olan ne? Başarısızlık. Burası özneydi. Yanlış gösterilmiş. Doğru cevap A olacaktı. İkinci sorudayız. Bu cümledeki altı çizili söz grubu cümlenin hangi ögesidir? İlçenin sokaklarına küpler, çanaklar, testiler ve kaseler dizmişlerdi. Şimdi bakalım dizmişlerdi yüklem. Dizen kim? Onlar gizli özne değil mi? Hemen yazıyorum. Peki onlar ne dizmişlerdi? İşte küpler, çanaklar, testiler ve kaseler. Ne sorusunun cevabı belirtisiz nesnedir. Doğru cevap C olacak. Peki nereye dizmişlerdi derken burası da yer tamlayıcısı olacaktı. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yüklem bir söz grubu değildir? A şıkkına bakalım. Kullanıcılara yapılanların bir haksızlık olduğunu geç fark ettik. Yüklem nedir? Fark ettik. İşte burada bir sözcük grubu. Zeka iyi düşünme ve olayları iyi analiz etme yeteneğidir. Yüklem ne? İyi düşünme ve olayları iyi analiz etme yeteneği. Bakın bir tamlama var. Fiilimsinin de bulunduğu bir tamlama yüklem olmuş. Yani bir sözcük grubu yine yüklem olmuş. Ağlamak dünyaya buğulu camlar ardından bakmak gibidir. Bakın ağlamak neymiş? Nedir? Dünyaya buğulu camlar ardından bakmak gibidir. Yüklem burası arkadaşlar. Tamamı yüklemdir ve bir sözcük grubudur. Gibi bir edattı ve bir edat grubu burada yüklem olmuş. Yani sözcük grubu. D şıkkına bakalım. Konu ile ilgili edindiği bilgileri bana sürekli anlatıyordu. İşte yüklem anlatıyordu ve tek bir sözcük yüklem olmuş. Doğru cevap D. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözlerden hangisi özne görevinde kullanılmamıştır? A. Duvardaki tablolarda insan ve hayvan figürleri vardı. Vardı yüklem. Değil mi? Var olan ne? İnsan ve hayvan figürleri. Burada arkadaşlar özne görevindedir. Geçtim bunu. B. Bu çalışma diğer araştırmacılara yardımcı olacaktır. Yardımcı olacaktır yüklem. Yardımcı olan ne? Bu çalışma. Bu da özne. Dolayısıyla bu da gitti. Adam caddeye çıkınca kendisine bir taksi çağırdı. Çağırdı yüklem. Çağıran kim? Adam özne. İşte burada özne demek ki adam sözcüğü. Peki adam ne çağırdı? Bir taksi. Arkadaşlar bu hangi ögedir?
Belirtisiz nesne. Özneyi bulduktan sonra sorduğum ne sorusunun cevabı. Doğru cevap C olacak. Devam edelim ama D'ye de bakalım. Türkçe öğretmenimiz çok sabırlı ve anlayışlı biriydi. Bakın çok sabırlı ve anlayışlı biriydi yüklem. Olan kim? Türkçe öğretmenimiz özne. Peki biz bulduk. Doğru cevap C olacaktı. Özne görevinde kullanılmamıştı şurası. Beşinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde gizli özne kullanılmıştır? Gizli özneyi bulacağız. Yüzüme vuran güneş uyandırdı beni bu sabah. Şimdi uyandırdı yüklem. Uyandıran ne? Yüzüme vuran güneş. İşte size özne ve açık özne, gizli değil. Kuşlar neşe içinde cıvıldıyordu penceremde. Cıvıldıyordu yüklem. Cıvıldayan ne? Kuşlar. İşte size yine özne ve gizli değil. Zor olsa da şu kısa ömrüm güzel geçmişti. Geçmişti yüklem. Geçen ne? Şu kısa ömrüm. İşte size özne ve bu da gizli değil. Peki bir bahar sabahı anladım yorulduğumu. Anladım yüklem. Anlayan kim? Ben, gizli özne değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla doğru cevap D. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yalnızca özne ve yüklemden oluşmuştur? Bizim takım dün yaptığı karşılaşmayı kazandı. Kazandı yüklem. Kazanan kim? Bizim takım. Özne. E ne oldu? Gerisi başka ögeler var. Dolayısıyla doğru cevap bu değil. Sahnenin arkasında büyük bir telaş yaşanıyordu. Yaşanıyordu yüklem. Yaşanan ne? Büyük bir telaş. İşte size özne. Doğru cevap bu da değil. Başka ögeler var. İnsan olayları değerlendirebilen bir varlıktır. İşte olayları değerlendirebilen bir varlık. Sıfat tamlaması yüklem olmuş. Peki bu varlık olan ne? Kim? İnsan. İşte size özne. Yani bir özne ve yüklemden oluşmuş. C şıkkı olacaktı doğru cevabımız. Sabah başlayan yağmur giderek hızını artırdı. Artırdı yüklem. Artıran ne? Sabah başlayan yağmur. Bakın diğer ögeleri bulmadım. Özne ve yüklemden oluşmamış bunlar sadece. Doğru cevap C olacaktı. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde nesne kullanılmamıştır? Peki bakalım. Günümüzde söylenen kimi şarkıları beğenmiyorum. Beğenmiyorum yüklem. Neyi beğenmiyorum? Günümüzde söylenen kimi şarkıları. İşte size belirtili nesne. Neyi sorusunun cevabı değil mi? Biz nesne olmayan cümleyi arıyoruz. Güneşin göz kamaştıran ışığı odaya vuruyordu. Vuruyordu yüklem. Vuran ne? Güneşin göz kamaştıran ışığı öznedir. Peki nereye? Odaya. Dolayısıyla burada nesne kullanılmamış arkadaşlar ama şurası bir tuzak olarak karşımıza çıkabilir. Bakın yükleme değil de ortaya sorsaydık eğer o hataya düşseydik bakın şunu yapabilirdik. Neyi? Güneşin göz kamaştıran ışığı.
Deyip buraya ezbere nesne diyebilirdik ve sonra takılabilirdik. Zaman kaybına sebep olurdu bu durum. Demek ki ne yapıyoruz? Önce yüklemi buluyorum, özneyi, sonra nesne arıyorum. Böylelikle hata yapmamış oluyorum. C şıkkına da bakalım. Hafta sonu keyifli bir şekilde arabamı temizledim. Temizledim yüklem. Ben gizli özne. Neyi temizledim? Arabamı, işte neyi, belirtili nesne değil mi? Burada da var. Gelirken hepimize çeşitli hediyeler almıştı. Almıştı yüklem. Alan kim? O gizli özne. O ne almıştı? Çeşitli hediyeler. Belirtisiz nesne var burada. Bunda da vardı nesne. Doğru cevap B olacaktı. Sekizinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili söz grubu cümlenin farklı bir ögesidir? Herkes bilim projelerini verilen sürede tamamlasın. Tamamlasın yüklem. Tamamlayan kim? Herkes özne. Peki neyi tamamlasın? Bilim projelerini. Nedir bu? Belirtili nesne. Ne zaman tamamlasın? Verilen sürede, bu da zarf tamlayıcısıdır. Altı çizili kısım belirtili nesneydi. Devam edelim. Büyük bir şaşkınlık yaşadığımızı kimseden saklayamam. Saklayamam yüklem. Saklayamayan kim? Ben gizli özne. Neyi saklayamam? Büyük bir şaşkınlık yaşadığımızı. Bu da belirtili nesne değil mi? Bakın ikisi de aynı oldu. Demek ki bunlar cevap olmayacak. Kafadan ben bunu anladım bile. C'ye bakalım. Okulumuzun resim sergisi bu hafta açılıyor. Açılıyor yüklem. Açılan ne? Okulumuzun resim sergisi açılan ne dedim ve aldığım cevap öznedir arkadaşlar. Demek ki bakın D şıkkına gelmeden bile hani zaman kaybı olmasın diyorsanız doğru cevabı bulduk bile ama D şıkkına da şöyle bir bakalım. Göç zamanı gelince kimse kuşları durduramaz. Durduramaz yüklem. Durduramayan kim? Kimse özne. Neyi durduramaz kuşları? Bu da nedir? Belirtili nesne. Peki demek ki altı çizili ögelerden C'deki özneydi, diğerleri belirtili nesneydi. Doğru cevap C. Geldik dokuzuncu soruya. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? O zaman ögelerini bulacağız. Nasrettin Hoca fıkralarını bugüne kadar birçok edebiyat tarihçisi incelemiştir. İncelemiştir yüklem. İnceleyen kim? Birçok edebiyat tarihçisi, işte size özne. Neyi incelemiştir? Nasrettin Hoca fıkralarını. Burası nedir? Neyi? Belirtili. Hatırlayalım. Ne zamana kadar incelemiştir? İşte şurası da ne olacak? Zarf tamlayıcısı zaman bildiren öge. Peki doğru sıralama nasıl olacak? Belirtili nesne, zarf tamlayıcısı, özne ve yüklem. Doğru cevap B. Geldik onuncu soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ögeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır? Bakın çok klişe bir sorudur bu. Örnek sorularda da çıktı hatta bu sene böyle bir soru. Hemen bakalım. Bu coşkuyu herkesin yaşaması gerekiyor. Gerekiyor yüklem. Gereken ne?
Bu coşkuyu herkesin yaşaması. Arkadaşlar bunun tamamı öznedir. Şu yanlıştır, yanlış ayrılmıştır. Doğru cevap A olacak. Bakın şurası hani neyi gerekiyor bu coşkuyu diyemem. Yanlış olur. Neyi sorusu bakın şu fiilimsiye sorulan sorunun cevabı. Yani burada bir fiilimsi grubu var. Bu fiilimsi grubuna ait bir sözcük grubudur. Dolayısıyla bölemem. Doğru cevap A olacaktı. Ama diğerlerine de bakalım. Kütüphanemizde zengin bir arşiv bulunuyordu. Bulunuyordu yüklem. Bulunan ne? Zengin bir arşiv özne. Nerede bulunuyordu? Kütüphanemizde yer tamlayıcısı. Tarihi eserlerin çoğunu bu müzeye taşımışlar. Taşımışlar yüklem. Taşıyan kim? Onlar gizli özne. Neyi taşımışlar? Tarihi eserlerin çoğunu, nesne diyelim kısaca, belirtili nesne. Nereye taşımışlar? Bu müzeye, yer tamlayıcısı. Doğru yani bunların ayrılmış hali değil mi? Köy halkı yaylaya çıkmak için hazırlanıyor. Hazırlanıyor yüklem. Hazırlanan kim? Köy halkı özne. Niçin hazırlanıyor? Yaylaya çıkmak için. İşte size zarf tamlayıcısı. A şıkkı doğru cevap olacaktı. on birinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili bölüm zarf tamlayıcısı değildir? Aramızdaki görüş farklılıklarını konuşarak aşabiliriz. Aşabiliriz yüklem. Nasıl aşabiliriz? Konuşarak, işte size zarf tamlayıcısı. Bu doğru. Tören sırasında kendisine ayrılan koltuğa oturmuştu. Oturmuştu yüklem. Ne zaman oturmuştu? Tören sırasında. Bu da zarf tamlayıcısı. Okumaya yeni başladığı romanı bir çırpıda bitirdi. Bitirdi yüklem. Nasıl bitirdi? Bir çırpıda. İşte zarf tamlayıcısı. Köyün serin ve temiz havası ciğerlerime iyi geldi. İyi geldi yüklem. İyi gelen ne? Köyün serin ve temiz havası. Bu öznedir arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl, ne zaman, niçin sorularına cevap vermeyecek bir öge olduğu bakınca anlaşılıyor. Yani bu zarf tamlayıcısı olamazdı zaten ama diğerlerine de bakmış olduk. Son sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerinin dizilişi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Haydi o zaman tek tek ögelerini bulmamız gerekiyor. Her yazar dilin inceliklerinden yararlanmalıdır. Yararlanmalıdır yüklem. Yararlanan kim? Her yazar özne. Neyden yararlanmalıdır? Dilin inceliklerinden, yer tamlayıcısı. O zaman bunun öge dizilişi nedir bakın? Özne, yer tamlayıcısı ve de yüklem. Teyzem evdeki herkese teşekkür etti. Teşekkür etti yüklem. Teşekkür eden kim? Teyzem. Kime teşekkür etti? Evdeki herkese. Bakın yine nedir bu da? Özne, yer tamlayıcısı ve de yüklem. Yani bunun ikisi doğru cevap olamaz. Farklı olanı arıyoruz. İnsanlar yapılan iyilikleri asla unutmamalı. Unutmamalı yüklem. Unutmayan kim? İnsanlar, özne. Neyi unutmamalı? Yapılan iyilikleri. Bakın burada nesne çıktı karşımıza. O zaman bu kesinlikle Farklı olandır arkadaşlar. Çünkü şunların ikisi aynı değil miydi? Buradan ben bir farklı olanı fark ettim. O zaman doğru cevap budur dedim bile. Devam etmiyorum bile. Ama yine de D şıkkına bakalım. Biz yardım isteyen kimselere el uzattık. El uzattık yüklem. El uzatan kim? Biz özne. Kime el uzattık? Yardım isteyen kimselere yer tamlayıcısı. Yani bu da şunlarla aynıydı. Doğru cevap C olacak idi. Arkadaşlar cümlenin ögeleriyle ilgili M E B kazanım testlerinden soru çözmüş olduk. Umarım faydası olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.